C H P gibi bir partinin katıldığı Sosyalist Enternasyonel'de Stefano'nun konuşmasını dışarıda dinleyen bir e, C H P lideri. Hani buradan da arkadaşların gönül açtığı, alkışladığı Özgür Özel'in gelmesiyle birlikte hepimiz Özgür Özel'iz ve C H P'yiz diye sloganlar attı. Kıbrıs sorununda federal çözümde umutlarınızı çok yükselten Özgür Özel, Stefano'nun konuşmasını sırf Türkiye'ye e, işgalci dedi diye dışarıda izleyen bir Özgür Özel var.
Nerede, nerede yükseltti? Nerede C H P nerede yükseltti federasyon şeyini, öyle bir şey hatırlamıyorum yani.
Arkadaşlar diyorum, arkadaşlar çok umutlandıydı C H P'nin.
Ne?
E...
Canım ben C H P'den hiçbir şey beklemiyorum, onu söyleyeyim sana, sıfır beklenti içerisinde. Ersin Tatar tabii şimdi New York'ta biliyorsun işte Türkiye'nin otuz sekizinci katında, kaçıncı katındaysa bilmiyorum, oturuyor orada. Öyle nazır, şeye nazır yani New York manzarası arkasında.
Abi bu New York niye bu kadar büyüttüler be Ulaş?
Kim büyüttü?
Yani bu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Ersin Tatar şu bu, oh gidelim New York'ta koridorlarda dolaşalım.
Ay işte gitti yani mesela gitti, hayır. Tatar gitti tam orada şimdi Özel Öz, Özgür Özel bunu söyledi, Özgür Özel hemen mal bulmuş Mağribi gibi böyle aldı filan.
Tabii canım.
Bu işte gördüğüm bu muhteşem görüntüde e, görüyorsun. <laughs> Ee, Özgür Özel, e, Ersin Tatar'ın tezlerine destek veriyor canım burada. Şimdi bu ne periz ne lahana turşusudur zaten yani ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bir yandan barış istiyoruz adada, bilmem ne istiyoruz ve Özgür Özel çok talihsiz. Diyor ki adanın da üçte birini aldık. Dua edin de üçte üçünü almadık. Üçte o zaman işgal olurdu diyor. Yani üçte birini değil de hepsini alsaydık o zaman diyor Adana işgal diyebilirdiniz. Ya.